Dö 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 dö. Dö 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 dö.
Ben Selim arkadaşlar, hadi oynayalım dı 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 falan fışınak yapmayak değil mi Tunca?
Hadi başlayalım.
Başladık. Tamam.
La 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 la.
Arkadaşlar siz yokken ben iki chest yaptım, mağdur görün lütfen. Çok bir şey değil, iki chest Allah aşkına.
Bende yemek varmış lan, haberim yok.
Yemek vereydi neydi? Şu anda Tekkkit'in birinci bölümü yükleniyor.
Sana
<gasps> Dağda gezenler. Yeah. Ben çıkıyorum, avlanacağım. Kut. Oha, ikimizinki de.
Hançer.
Yeah baby. Come on tonight baby. Al lan ye. Yemedi. Şerefsiz. O adam headshotçı.
Bıçağımı ver.
Dur. Şu dağda gezeni de öldüreceğim.
Ben açmam.
Hiçbiri tutmadı. Oha. Seni bıçakla öldüreceğim.
Ne yapacağız şimdi? Ben ne yapayım?
Ha, avlan, ikimiz de avlanalım.
Tamam.
Oğlum bak geber. Oğlum bak. Adam ol. Adam ol lan. Adam olun lan. Kafirler. Kafirler. Al anan. Tamam Tunca, ben geliyorum. Eve. Oha lan, bu kum ne? <gasps> Aa, kum var. Yeah. Lan. Pickaxe dur. Lan. Ha dur. Lan. Tamam dur. İki tane şöyle yapsak. Bir tane de böyle yapsak. Axel. Tunca bilgisayarım falan manyadı. Tunca.
Heh.
Bilgisayarım fan senin.
Adam king.
Allah Allah. Garip ya.
Oo. Hadi fırın falan yap da.
He?
Fırın falan yap da şey yapak diyorum.
Cobblestone kazıyorum sırf onun için zaten. Yemeği pişireyim de öyle yiyeyim diye şey yapıyorum. Menü M K. Donkey, donkey. İğrenç bir espriydi. Değil mi?
<laughs> Şizofren misin kardeş?
Bizim bana zaten bir kuzenim var. Arkadaşlar on yedi tane saplingim var. Lanet olsun böyle işe. Lanet olsun demeyeceğim. Lanet olmasın lan.
Ya ne kadar özentisin ya.
Ağaçları dikelim. Buza ağaç dikmeye çalışıyorum. Ama olmuyor nedense.
Hançerlerin gücü. Selim yardım et.
Ay.
Çatıda çok korkunç şeyler oluyor. Taciz oluyor.
Çatıya nereden çıktın? Aa, o çatıya nasıl çıktı?
Anan, anan, anan güzel mi? Anan güzel mi?
Cik lan buradan. Kapattım.
Ya kardeş yerin dibine girdim. <laughs> Allah'ım ya. Selim düşüyor. Evet. Bin kilometreden başladık.
Oğlum kapıya doğru geliyor. Gelme lan. Hançer fırlatırım. Ağzına ağzına.
Öyle bir düşüyorum ki var ya. Bütün yıldızlar yanımdan geçiyor.
Hava düzeliyor. Arkadaşlar ben Minecraft'ı ne zaman oynamaya başladım? Bir yıl önce. Değil mi Tunca?
Evet.
Maceramız başladı. İşte iki yıl önce. Vay be.
Ve bir yıldır Nobus.
Yok ya, Tekkitte ben yine az çok iyiyim ama Tunca'ya biraz yardım lazım olacak.
Oğlum ben ilk defa oynuyorum lan.
Ben de ilk defa oynuyorum ama ben Azaza'nın falan videolarını çok izledim böyle Tekkit'in. Ne,
Tabii sen herkes izliyorsun. Videoda da e, neydi? E, neydi? Unuttum gitti. Ya neredesin? Benim merdivenlerimi ver.
ne verdi beni la?
Ya Selim ne kapatıyorsun? Merdiveni ver ya.
Oğlum ben buraya şey koydum sadece. Hiçbir halt, hiçbir bok yapmadım ben.
Ya bu ne lan? Emre ne yapıyorsun? Ya senin merdivenlerim nerede?
<laughs> Yukarıda olabilme ihtimali var.
Ne kırıyorsun orayı o zaman? Burada yoklar. Ha buldum. Yukarı şey yapacağım. Evi daha.
Arkadaşlar tüfek falan da yapacağız. Biz yine oyunu kendimiz de öğrenmek için işte biz de video çekmeden başka bir şekilde de oynuyoruz arkadaşlar, değil mi Tunca?
Evet. Hı.
Size daha iyi, iyi bir video sunabilmek için bunları yapıyoruz.
Yani bir zahmet beğenin yani.
Yani çok zor değil yani.
Altı üstü şuraya fareyi beğenmenin üzerine getir.
Bir basacaksınız yani.
Yani fazla abartmayın.
Bir yere basmak o kadar. Oha lan, bunu nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Ya kes lan. Yanlış yaptım.
Konuş.
Ya senin yüzünden yanlış yaptım ya. Kır kır.
Kıt.
Anasını baltada gitti. Gitti. Kır bana ver.
Bende balta var. Aşağı düştü biri. Diğeri de aşağı düştü. Ha lan, merdiven yapmış adam. Adam köylerden özeniyor abi.
Arkadaşlar ancak onuncu bölümde buradan taşınırız.
Evet. Ya o da en kötü.
Ancak
O da en iyi.
yani yirmi de olabilir şimdi. Kesin bir sayı veremez.
Ya da beş yüzüncü bölüm de olabilir yani.
<laughs> O, o zaman biz buraya
Ya ne karıyorsun lan, orayı doğruydu.
<laughs> biz o zaman buraya kuruluyoruz abi her türlü.
Ya burayı iyi ya işte, göl kıyısı.
Çok güzel oğlum şey ağaçlık da.
Lan çıkamadım.
Nasıl yaptın lan? Ha merdiven yaptı adam ya. Adam merdiven yapıyor abi daha ya.
Hadi oğlum beni izleyeceğine git bir şeyler yap.
Ne yapayım lan? Ha ha tek yaptığım şeyi yapayım bari, avlanayım. Ama
Oğlum petrol metrol bir şey yap lan.
on petrole bulmak için ilk önce bir copper lazım. Copper copper.
Japper.
Copper.
Jopper.
Gel lan buraya tipsiz. Ha, geber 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 geber.
What can I do?
What?
Sometimes.
What can I do? Oh, ben bazı zamanlar ne yapmalıyım? Iy, iğrenç Facebook S
Se oh koltuk kırıldı.
<laughs> Koltuk. Iy, iğrençti ya. Aa, koltuğun kırılması.
Evet.
Arkadaşlar yarın video gelmeyebilir. Şaka yaptım.
Lan sanki ne zaman yükleyeceğiz belli değil.
Şaka yaptım. Gelecek de ne zaman gelecek? Belki bu video yükleniyor olacak. Yani birinci videoda hiç bahsetmemiştik bu durumdan. Evet.
Birinci videoyu daha yüklemedik.
Daha yüzde on beşte. Ve bunu çekiyoruz ki depolayalım da. Mesela sınavlara çalışırken bilgisayar açık kalsın, o dola dursun. Biz sınavlara çalışak, o yüklensin. <laughs> Siz de doya doya izleyin. Değil mi Tunca?
Git maden bul. Ya ananı ver lan şu baltayı. <laughs> Ananı ver şu baltayı ver ya. Ay ay ay. Ömrüm Selim'i terbiye etmekle geçiyor.
İteyim mi aşağı ha?
Defol git lan.
<laughs> Oç. Gel lan buraya. Gel.
Uçtun lan aşağı.
Lan. <laughs>
<laughs>
Oh. Ay tamam dur lan yapma.
Oğlum, oğlum kaçtın lan.
Abi efsaneydi ya. Aa, oy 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 oy.
Oğlum sen.
Aman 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 ya Rabbi nasıl geçirdi. <laughs> Ay aman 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 aman. Ağlayacağım. <laughs> Gülmekten ağlayacağım. <laughs> Ay tamam neyse. Adam mızrak yapıyor abi daha ya. Dur ben de yapayım bir bakayım neler neler varmış. Şurada bir yerde olacaktı. Vurma lan.
Tamam tamam.
Dur silahlar neredeydi? Heh burada.
Mızrak sende kalsın.
Hah ver. Ne yapayım? Fire rod mu? Yakan şey. Wooden boomerang yapalım. Neymiş? He tamam. Boomerang. Boomerang. Boomerang.
Merak lan o ne bu merak. <laughs>
Boomerang.
Yeah baby.
Selim git ko- koyun bul.
Ee, Tunca.
Heh.
Oha lan geri geldi bumerang. Vallahi Tunca dedim. Adam uçtu artık, bumerangın sonu geldi.
Onu ilk ben buldum ama.
As.
Selim git orada dolanacağına bir şeyler yap lan.
Ağaç keseyim bari.
Ya sen maden yap.
<laughs> Aa doğru, maden bizmiş. Benim karıya bakmışsın dün. Ben arkadaşımı kandırdıydım. Arkadaşlar sen benim karıya bakmışsın falan.
Arkadaşlar yirmi üç Nisan'da parti oluyor. Biz oraya gidiyoruz.
Bizim.
Selim şimdi annesiyle konuşuyoruz, biz bağırıyoruz. Selim sigarayı bırak. Selim buraya <laughs> sinek geliyor.
Ya lanet olsun.